Safra kesesi taşları nasıl belirti verir?
Safra kesesi taşları bazen hiç belirti vermeyebilir. Bunlara semptomsuz safra kesesi taşları diyoruz. Genel olarak safra kesesi taşlarına bağlı sabahları bulantı, karında şişkinlik, midede gaz geğirme ve sırt ağrısı görülebilir. Sırt ağrısı özellikle iki kürek kemiğinin ortasına denk gelen bölgede ve sağ tarafta daha yoğun hissedilebilir. Safra kesesi taşları bazen çok şiddetli ani başlayan karın ağrısıyla da karşımıza çıkabilir. Yine safra kesesi taşının iltihabına bağlı hem şiddetli ağrı hem de ateş yüksekliği de görülebilir. Ve küçük safra kesesi taşlarının kanala düşmesi neticesi dış safra yollarının iltihabi durumu dediğimiz kolanjit tablosu ve bu tabloda da hem şiddetli ağrı hem de ateş yüksekliği beraber görülebilir. Yine safra kesesi taşlarının küçük taşların dış safra yollarına düşmesi neticesinde pankreas kanalının tıkanmasına bağlı da uzun süreli bulantı kusma da görülebilir.